Bir millet iman ve ahlak ile yaşar. Bir milletin kuvvetli olması, insanların güçlü kuvvetli olması her şeyden evvel imanlı olmasına, ahlaklı olmasına bağlıdır. İmanını kaybeden ahlaksız bir toplum yıkılır gider. O halde Müslüman Türk milleti olarak, Türk dünyası olarak, İslam alemi olarak tabii birçok düşmanlıklarla karşı karşıyayız ama hepsinin başında gelen en büyük düşmanlar nelerdir? En büyük düşman imansızlık, ahlaksızlık ve cehalettir, cahilliktir. Her şeyden evvel